Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar iyi. Biliyorsunuz geçen günlerde bir gün vardı. Pokemon Go'da Porygon günü. O gün lure bastığınızda, pardon, incense bastığınızda bir sürü Porygon çıkıyordu. Bakın size göstereyim. 3, 6, 9, 12, 15, 18, galiba 25 tane falan Porygon'um var. Bunlar da sonraki günlerde çıktı. Arkadaşlar şimdi bunların arasından ayıklayacağız bunları. Şöyle yapacağız. Şimdi Combat Power yukarıya doğru şuraya yazacağız ki Porygon. Tamam mı arkadaşlar? Bakın şimdi. Şuradan şunların çoğunu şöyle bir temizleyeceğiz. Tamam mı? Bakın şimdi. Sen kalabilirsin. Bakın. 24'ünü temizledik ya. Bakın şimdi. Bakalım. Sensin değil mi? Bakın şimdi. Evet. Kullandırdım. Bakın şimdi. Hop. Evolve oluyor bakın. Dönüşüyor. Önce bunu evolve'layacağız. Sonra bunun ikinci evolve'unu yapacağız falan. Böyle bayağı güzel olacak. Bakın buna dönüştü. Porygon 2. Aha. Porygon 2 mi? Harbi mi diyorsun? Ben koymadım bu ismi bu arada. Tamam, bir kez daha evrimleştirelim. Bakalım nasıl oluyor. Nasıl oluyor? Nasıl oluyor? Nasıl oluyor? Hadi bakalım. Hadi. Ne oldu? Ne oldu? Ve Porygon 3 mü? <laughs> Porygon Z. Bir de arkadaşlar mesela bunun Shiny'si var ya. Shiny'sinin ikinci evrimi de olsun. Şunu da yapalım. Bir sürü Porygon evrimimiz olsun işte, ne güzel. Bede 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 bere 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 bere. Tamam. Bu da Porygon 2 oldu. Tamam babacım, gösterme artık ya. Git git. Tamam, şimdi bir de şu 1016'lı evrimleştirelim, bakalım ne olacak. Uyus dedim. Bakalım nasıl oluyor, nasıl oluyor.
Ekranı sildim ve böyle bir şey oldu. Porygon 2. Bunun üçüncü halini yapamayacağız. Gerek de yok. Bakın böyle oldular işte. Şimdi bunların hepsine bir ad bulmamız gerekecek şimdi. Bir dakika. Şimdi sen bunu oradan Shiny Pokemon'ları oradan sattırmıyor. Bakın şimdi mesela şu kaldı ya. Bunun adını değişik şekilli. Bir dakika ya. Cancel. Önce şunlara isim bulalım. Porygon Z. Bu bakın arkadaşlar. Uyur uçak. Uyur uçan. Uyur uçar. Tamam. Balon 2.0. Bu da değişik balon 2. Değişik balon. Bir dakika. Değişik balon bu da. Bu değişik. Şu da balon 1.0. Tamam. Şimdi bunu da ayarladım. Şimdi şuradan gelelim. Regent yapalım. Şimdi Sneasel.
Tamam, sen gittin yan kesici. <laughs> Pardon, yan kesici değil bu. Mini. Mincico. Tamam, benimki dışarıdan gelenden daha kuvvetliymiş zaten. Şimdi bunu da şey yaptık. Pokemon'a gelelim. Nose pas. Siz ikiniz gittiniz. Bakalım kaç kendisi olmuş. 27, tamam. O pip gitsin. Tamam. Direkt gitsin. Şimdi şuraya Regent değil de Combat Power yapalım. En yüksek 3. olmuş. Saldırılarına bir bakalım. 1'e 150. Şunun saldırılarına bakalım. 80'e 180. Bunlar benim ana Pokemon'um olma yolunda gidiyor galiba. 15'e 180. Bunlar bayağı iyiler ha. Sihirbazın da az kaldı bu arada. Bu arada benimle trade yapmak isteyen biri olursa diye şunu saklıyorum. Şimdi body'mizi değiştirsek mi ya? Yok ya, ben bunu seviyorum. Şöyle yapalım. Biraz daha oynayalım bununla. Quick trade. Hop. Tamam. Bir tane daha verelim. Hop. Bu da tamam. Bir tane de muz verelim. Tamam. Şimdi bunu biraz sevelim. Aa, ben seni sevecektim. Dur, ben seni seveceğim. Ok. Bir dakika, ayağım gözüküyor. Oy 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 oy. Oy oy. Tamam. Mutlu olduğuna göre tamam. Artık yanımızda dolaşıyor. Arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.